Sevgili arkadaşlar, sizlerle Ah Yalan Dünya eserini ağırdan çalmaya çalışacağım. Aynı zamanda solfejini yapacağım. Videolar hızlı olduğu söyleniyor. O yüzden birazcık daha ağırdan alacağım. Ağırdan alınca biraz takılıyorum. Gerçi hızlıda da takılabiliyorum ama video çekmek de biraz zor oluyor açıkçası. Hatalar da olursa affınıza sığınıyorum. Sizler için, çalışabilmeniz için birazcık ağırdan alacağım. Si bemol kullanıyoruz. Re bemol kullanıyoruz. Do'nun hemen yanındaki perde, orta perdeyi kullanıyorum. Onun dışında kararım da do'da. Evet, do karar bağlamayı do kararı çektim. Hazırsanız benimle birlikte yavaş yavaş siz de bu güzel eseri icra etmeye çalışın. Es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 es, do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do, es, do, re, do, si, si, la, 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 es, mi, fa, mi, re, re, do, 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 es, mi, re, re, do, do, si, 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 es, do, re, do, si, si, la, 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 sol, la, si, do, do, re, do, si, si, la, do, re, do, re. Burada re natürel. Demin de re natürele kaçtı elim, kusura bakmayın. Do, re, do, re, do, re, do, si, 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 do, si, do, si, do, si, la, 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 do, re, do, re, do, re, do, si, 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 do, si, do, si, do, si, la, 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 si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 do, si, la, sol, fa, mi, re, do, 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 si, do, si, do, si, do, si, la, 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 es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, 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 do, si, la, sol, fa, mi, re, do, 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 si, do, si, do, si, do, si, la, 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 si, do, re, mi, fa, sol, La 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 la. Sol la si si la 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 la. Sol la si si la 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 la. La si la sol sol fa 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 fa. Sol la sol fa fa mi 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 mi. Mi fa mi re re do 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 do. Es mi re re do do si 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 si. Do re do si si la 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 sol la si do. Do re do si si la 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 la. Mi fa mi re re do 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 do. Es mi re re do do si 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 si. Do re do si si la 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 sol la si do. Do re do si si la, pardon. Do re do si si la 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 la. Evet, sanırım bu da birazcık hızlı oldu ama belki işinize yarayabilir. Hoşça kalın.